Merhaba sevgili çocuklar. Bu geceki masalımız BİNGO. Şirin ve küçük bir köyde büyük bahçeli bir ev varmış. Bu güzel evin sahibi hayvanları çok severmiş. Bahçesinde kümes hayvanları, sokak kedileri varmış. Çok sevdiği BİNGO adında bir de köpeği yaşarmış. BİNGO dışında bütün hayvanlar birbirleriyle çok iyi geçinirlermiş. Mutlu mutlu yaşarlarmış. BİNGO diğer hayvanları çok kıskanırmış. Sahibinin sevgisini kimseyle paylaşamazmış. Bahçedeki hayvanlar huysuzluğundan dolayı BİNGO ile oynamazmış. Evin sahibi Bingo'nun kıskançlığına bir anlam veremiyormuş. Allah Allah. Sahibi köpeğinin iyi huylu olması için uzun süre uğraşmış, uzun zaman geçmiş ama BİNGO hiç söz dinlemiyormuş. İnatçı ve kıskanç tavırlarına devam ediyormuş. Bahçedeki hayvanlar çok huzursuz ve mutsuzmuş. BİNGO sahibine kötü davranmaya başlamış. Sahibi ona kızmış. BİNGO çok üzülmüş. Uzaktaki bir ormana kaçıp saklanmış. Sonra kaçtığına pişman olmuş ama yolunu kaybetmiş. BİNGO uzun bir süre evini bulma ümidiyle ormanda yürümüş. Saatlerce hiç durmadan yürümüş, koşmuş. Zaman çok çabuk geçmiş. Sonunda hava kararmış. BİNGO çok bitkin düşmüş. Artık tek bir adım bile atamayacak durumdaymış. Yiyecek bir şeyler bulmuş. Bir dere kenarında su içip dinlenmiş. Yorgunluktan ayakları şişmiş. Canı çok yanıyormuş. Tam güneş batıyormuş ki ağlayan bir kuş sesi duymuş. Koşarak sesin geldiği yöne doğru gitmiş. Ağacın kenarında yatan ufak sarı renkte bir serçe görmüş. Serçenin yanına yaklaşmış. "Merhaba minik serçe, neden ağlıyorsun?" demiş. Minik serçe yerden kafasını kaldırmış. "Düştüm, sanırım kanadımı incittim" demiş. BİNGO minik serçeye yaklaşmış, onu önce koklamış ve sonra "Seni dere kenarına götüreyim, biraz su iç, sonra kanadını sararız, iyileşirsin" demiş. Minik serçe Bingo'ya gülümseyerek "Çok teşekkür ederim" demiş. BİNGO minik serçeyi alıp dere kenarına götürmüş. Minik serçe biraz su içtikten sonra kendine gelmiş. BİNGO minik serçeye ufak bir dal getirmiş. Kanadını sarmış. BİNGO minik serçeyi başında tutmuş. Büyük bir ağacın gölgesine yatırmış. Günlerce ona yemek ve su vermiş. Korkmaması için geceleri yanında uyumuş. Bir süre sonra minik serçe iyileşmiş. Yeniden uçmaya başlamış. İlk üçü uçup Bingo'nun başına konmak olmuş. Onun kulağına eğilip "Çok teşekkür ederim. Senin yardımlarınla iyileştim" demiş. BİNGO çok duygulanmış. "Önemli değil minik serçe, iyileşmene çok sevindim" demiş. BİNGO iyilik yaptığı için kendini mutlu hissediyormuş. Minik serçe Bingo'nun etrafında durmadan uçuyormuş. Çok mutluymuş. Ama Bingo'nun üzgün olduğunu görmüş. "BİNGO, neden bu kadar üzgünsün?" diye sormuş. BİNGO minik serçeye bakarak "Evimi, sahibimi çok özledim" demiş.
Arkadaşlarımı da özledim. Beni sevenlere çok kötü davrandım. Bu yüzden çok pişmanım demiş. Minik serçe üzülme Bingo. Önemli olan hatanı anlaman. Bir daha tekrar etmemen. İstersen seni evine götürebilirim demiş. Bingo birden heyecanlanmış. Nasıl götüreceksin? Ben yolumu kaybettim. Evi bulmamız imkansız demiş. Minik serçe Bingo'ya gülümseyerek unutma ben bir kuşum. Yüksekten uçarak sana yardıma sana yol gösterebilirim. Sen de beni takip edersin demiş. Bingo çok sevinmiş. Minik serçenin etrafında dolanarak kuyruğunu sallamış. Bingo minik serçeye haydi haydi gidelim demiş. Minik serçe yüksekten uçarak Bingo'ya yol göstermiş. Bir gün süren yolculuktan sonra Bingo nihayet evine varmış. Kapının önüne geldiğinde havlamaya başlamış, sahibi kapıyı açmış. Karşısında Bingo'yu görünce çok sevinmiş, ona sımsıkı sarılmış. Ona darıldığı için çok pişmanmış Bingo da. Minik serçeye çok teşekkür etmiş. O günden sonra sevdiklerine değer vermiş ve herkese iyi davranmaya başlamış. İyi geceler çocuklar, tatlı rüyalar.
Güzel çocuklar, tatlı rüyalar.